Merhabalar, benim ismim Çağrı, soyadım Gök. Biz eşimle birlikte Bulgaristan'da ben üniversite okurken tanıştım. Daha sonrasında beraber mutlu bir yola çıktık. 2002 yılında normal nikahımızı yaptık. Fakat işlerimizden dolayı düğün günümüzü bugün olarak belirleyebildik. How do you feel about our wedding?
Feel very excited. This is my first time to be here to attend like my Turkish wedding. Very, very cool.
Kendisi şöyle söylüyor, ben diyor ilk defa diyor Türkiye'de bir diyor düğüne katılıyorum diyor. Bunun için diyor çok heyecanlıyım diyor ve ileride diyor neler olduğunu hep birlikte göreceğiz diyor.
Türkiye'de bulunmaktan memnunmuş mu? Mutlu mu yani?
You will be happy to hear in means in Turkey.
Yes, very happy. Like people here is very kind and generous. They are maybe you know that to be here. I don't know how to dance, but from the henna last night that they teach me how to dance. This is really cool.
Kendisi burada olmaktan çok mutlu. Dün gece zaten kendisi de belirttiği üzere kınasının oldu ve daha öncesinde burada dans, daha öncesinden Türk insanların nasıl dans ettiğini bilmediğini söyledi ama buradaki insanların çok cana yakın olup ve bana bu dansı öğrettiğini belirtiyor kendisi.
Teşekkürler.
Bye bye.
Where I follow, nobody's promised to. If the world was ending, I wanna be next to you. Time on earth was through. I wanna hold you next to you. I wanna be next to you. Do this anymore. 'Cause you already know what you mean to me.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gel.
7,5, 7,5, 7,5, 7,5. Bastır, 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 bastır. Çektire, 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 çektire. Çektir, bastır, bastır. Yürü, yürü.
Düşmüyor yakamda, hakkını helal et, gidiyorum sevda. Tutmam elin olmuş ellerini bir senin ettim senden gayrı. Ne diyar ne de No.